Basit ama önemli bir soru. İran'ın nükleer programı neden yok edilmiyor? Hatta askeri saldırı olsa bile. İranlı yetkililer defalarca İran'ın nükleer programı yıkılmaz dediler. Peki bu özgüvenin ardındaki gerçekler neler? Öncelikle bu program birkaç kişiyle sınırlı değil. İran'ın sadece birkaç nükleer bilim adamı yok. Bu alanda faaliyet gösteren binlerce elit insan yetiştirdi. Terör ve tehditler bile bu bilimsel bilgiyle yok olmayacaktır. İkincisi, İran'ın nükleer programı artık durdurulamayacak bir gelişme aşamasına ulaşmıştır. Artık bu bilgi bir defalık proje olmaktan çıkıp ulusal bir altyapı haline geldi. Üçüncüsü, İran'ın nükleer kapasitesi tamamen yereldir. Bu İran'a bütün kapılar kapansa bile yabancı teknolojiye, yabancı komponent üreticilere bağımlı olmayacağı anlamına geliyor. Dördüncüsü, güvenlik. İran tesislerine sızma ve sabotaj planlamak neredeyse imkansız. Tesisler dağlarda, yer altında ve İran coğrafyasının her tarafına yayılmış durumda. Her saldırı sadece bir noktayı vuruyor. Ama İran'ın hazırda onlarca noktası bulunmakta. Bu nedenle şu ana kadar hiçbir sabotaj projeyi durduramadı. Ve her saldırıdan veya suikastten sonra ilerlemenin hızı daha da arttı. İran yakın zamanda önemli bir açıklama yaptı. Nükleer silahlarımız yok ama bunları üretme kabiliyetimiz var ve biz onu inşa etmeyi düşünmüyoruz. Bu hem mesajı hem de caydırıcılığı olan bir cümledir. Yani cevap açıktır. İran'ın nükleer programı yerli bilgi birikimi, coğrafi yayılımı, teknik bağımsızlığı ve yüksek güvenliği nedeniyle yok edilemez. Siz ne düşünüyorsunuz? Bölgesel güvenlik açısından nükleer güce sahip olan İran mı, yoksa nükleer kabiliyet ve silaha sahip olmayan bir İran mı daha iyidir?